Gözlemciyi yenmeye çalışacağız. Hemen çağırmayı bilmeyenler için hemen çağırıyorum arkadaşlar. Bakın. Durun bakalım. Bak, Interact vana var ya arkadaşlar. Interact vana. Onun burası var. Burası ve şurasının arasında görünmez bir yer var. En uzak olan tarafta görünmez buton var. Oraya tıklıyoruz. Sonra gözlemci merhabalar diyor, geliyor. Bakın Interact burada. İki alanın ortasında. Durun. Arkadaşlar işte böyle şey RCV2'niz kaybolduğu an başlamış demektir. Hemen otele koşmanız gerek. Hemen şimdi etraf karanlık olmadan koşmalıyız. Allah arkadaşlar geliyor. Kış. Arkadaşlar koşun otele. Hiç böyle olmazdı la. Arkanızdaki kapıların hepsini kapatın bu arada. Arkanızdaki kapıların hepsini kapatın. Kapı. Kapıların hepsini kapatın arkadaşlar. Oda 2'ye girin. Oda 2'ye girmeyin ya da. Ben bakmak için girdim. Orada arkadaşlar gördünüz mü? Dumanın olduğu yerde. Edeceğim observer'ına da. Arkadaşlar bir üst kata daha çıkıyoruz. El fenerini açın. Bakın arkadaşlar orada. Erkek korkmaz lan. Işığa geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum. Erkek adam korkmaz lan. Birden jumpscare atarsa bak. Kapa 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 kapa. Boş ver boş ver. Korksun, erkek adam da korkar. Şimdi arkadaşlar balkonaya çıkın. Buradan bakalım, son duruma bakacağız. Ay, gördünüz mü yüzünü? Büyük ihtimal üstümüzde. Hayır, orada. Tipine sokayım lan. Oha, tipine sokayım.
Arkadaşlar öldüğünüz zaman kaderinizi kabul edin diyor. Maalesef kaderimizi kabul etmek zorundayız. Hemen şimdi kaderimizi kabul edip tekrardan çağırmak zorundayız. Arkadaşlar ben birazcık denize fazla yakın olduğum için zar zor işi hallettim. Etraf karanlık olduğu zaman geliyor demektir. Etraf karanlık olunca sıçtınız. Bakın arkadaşlar şimdi biz neredeyiz? İnternet nerede? Bu internet bana. Bununla bunun arası kesinlikle değil arkadaşlar. Bunun ve en uzun ara. Bakıyoruz. Bulamazsam atlamışım demektir. Heh, buldum. Şimdi arkadaşlar hiç oyalanmadan direkten hiç oyalanmıyoruz arkadaşlar. Direkten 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 yukarı gidiyoruz. Zaten sudan zar zor çıkılıyor. Direkten şu yoldan otele doğru gidin. Etraf karanlıklaştığı an sıçtınız. Şimdi birazdan karanlıklaşacak. Accept your fate. Aç kapıyı. Kapa kapıyı. Aç feneri. VC'ye gireceğim. Orada gördünüz mü? Orada. Tipini seveyim senin ya. Üf, tipini seveyim ben bunun ya. Arkadaşlar ben tuvaletten çıkıyorum. El fenerini aç. Lan. Ama o ses neydi? Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar burada bir şeyler falan oluyor galiba. Cin çağırıyor bu. Ve hala orada. Oradayken ben şunu kapayım hemen. Koş, geri hemen içeri koş. Kapıyı kapa. Otelde iki tane var diye biliyorum.
Ananı gitmiş oradan. Lan. Orada. Lan. Kapıları açamıyordur inşallah. Orada çünkü. Kapı sesi geldi vallahi. Lan geliyor mu yoksa bu buraya? Geliyor mu yoksa lan bu buraya? Gelirse var ya altıma sıçarım. Şimdi orada. Gelirse yumruklayacağım. Aşağı inelim mi? Otelde mi kalak? Otelde kalak bence ya. Lan geliyor mu yoksa buraya? Arkadaşlar bu buraya geliyor bence. Bu arada küçük yaştaki çocuklar izlemesin lütfen. <clears throat> 5 yaş altı izlemesin. 5 yaş altı izlemesin. 7-8 izlesin ama. Bu arada küçükseniz hemen ayrılın. Hemen ayrılın. Hemen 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 ayrılın. <coughs> Çünkü part 2'si de gelecek. <coughs> Çünkü o bize part 2'sini bilmiyorum. Bugün de atabilirim. Yarın da atabilirim. Hiç de atmayabilirim. Arkadaşlar geliyor mu dersiniz? Lan dumanlar orada. Takılı mı kaldı acaba? Takılı kaldı bence la. Yok. Takılı mı kaldın lan? Yok lan takılı kalmış. Arkadaşlar bir alt katta. Şeyde. Tuvaletin orada galiba. Bir alt katta çünkü. Dumanlar öyle gösteriyor. Ne oluyor lan? Heh, güzel. Şeye basmış. O anomali.
Your face. Arkadaşlar ben otelden tüyüyorum. Tüyeyim mi? Hadi ben otelden tüyüyorum. Çünkü o geliyor geliyor. Tüysem mi lan? Bakın dumanlar orada. Bir alt kata girmiş. Bice bak. Arkadaşlar ben otelin üstüne çıkıyorum. Çıkamıyorum. Lan abi bu ne yapıyor? Kasayla meyve mi indiriyor lan? Çıktım ben en yukarı. Zıplayarak gelir biliyorum. Çok güvensiz bura ama. Hayır. Abi yoksa benim olduğum yerde mi? Düşmemiş. <laughs> Vallahi benim olduğum yere geliyor. Oğlum orada takılı mı kaldı yoksa la? Harbi takılı kaldı bence orada. Kağıtları toplamaya inek mi? Çünkü orada takılı kaldı. Bakın alt katta. Benim bir aşağıda olduğum yerde. Oranın da mı altında lan yoksa? Oha oranın da altında. Aha sudan çıkamıyoruz. Matematik hocası geliyor. Arkadaşlar sudan çıkamıyoruz. Otelin içine gireceğim de. Nerede anlamadım. Nerede belirgin de değil ki. Her yerde adam lan. Altında şu anda. Bak arkadaşlar şu bayrağın orada bir tane Mighty şey var. M1911. Altında. Altımda. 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 Lan.
Dışarıdayken biz tüyelim. Dışarıdayken tüyelim biz en iyisi. Aa, olduğumuz yerde. Oha lan. Lan el feneri bıraktım. Otelden çıkacağım da çıkmak da istemiyorum. Aşağı indi çünkü. Nerede lan bu Allah'ın cezası? Az önceki yerde de yok baktım. Yoksa bir alt katta değil mi? Bir alt kat deme. Lan bir alt kata dumanlar fazlalaşıyor. Abi yoksa bence şu aşağıda. Şu aşağıda bence kapının orada. Bakayım. Kapının orada da yok. Allah'ın cezası neredeyse. Yok hiçbir yerde lan. Oğlum çok heyecanlı oldu. Arkadaşlar yemin billah şu tahtayı gözlemci sandım. Lan su sesleri nereden geliyor? Allah kahretmesin bunu ya. Kapıyı açıp bakacağım. Lan ne oldu lan az önce? Yanlışlıkla şuraya basmışım. Neredesin? Nerede ya? Keşke şu an gözlemcinin gözünden bakabilsem. <coughs> Oh. Gördüm nerede? Lan orada su yok ki. Orada su yok ki. O adamın olduğu yerde su yok ki. Allah kahretsin. Lan oha. Yuh. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan da bu kadar olsun. Part 2'de aynı yerden devam edeceğiz.